Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Arkadaşlar bugün Granny Chapter 2 ile arkadaşlar yeniden beraberiz. Bakalım oyuna hadi başlayalım ve bakalım bu oyunda bizi neler bekliyor, hep beraber göreceğiz. Bakalım. Bakalım. Bakalım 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 bakalım. Haydi bakalım. Oyun başlasın o zaman. Oyun başlasın o zaman arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar oyunda bizi neler bekliyor. Hep beraber oynayıp göreceğiz burada. Bakalım. Hızlı olalım. Haydi bakalım hızlı olacağız arkadaşlar. Oyunu hızlı bitirebilsek bizim için çok büyük bir kar olabilir arkadaşlar. Maksat YouTube'a video çıkması gerek. Şu an arkadaşlar peşimizde eleman. Eleman peşimizde arkadaşlar. Affetmez bizi. İyi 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 iyi. Bizi görmezden geliyorlar arkadaşlar. İyidir. Bu onların zararına arkadaşlar. Biz çünkü şu an bir tehdidiz arkadaşlar. Yani kaç. Gerçi onlar tehdit de biz şu an canımızı kurtarmaya çalışıyoruz ya bunu. I need security key. Güvenlik odasının anahtarı yok diyorlar arkadaşlar. Hadi la. Hadi la. Yani ne demek burada bir şey yok ya? Burada bir şey olması gerek. Tamam düşe düşe gitti o. Gel al gel Granny, gel buraya gel gel. Gel Granny gel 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 gel. Biz de böyle kaçarız yani moruk. Yani sen akıllıysan biz akıllı değil miyiz? Bizi de yani evin güvenlik açıklarını biliyoruz yani. Evde var ya çok fazla güvenlik açığı var arkadaşlar. Gel sen al. Al sen. Oraya ilgilen dur. Ya muhtemelen var mutfakta o ya. Mutfakta o muhtemelen. Ne yapacak o ki? Aç şuraya. Bir şuraya açalım mı? Şeye bakacağım. Belki oradadır şey. Silah. Silah çok önemli. Silah oyunda var. Aşırı önemli oluyor. Şurada hiçbir şey vermedi. El bombası da vermedi orada. El bombası verse bir şov yapardık. Ha, silah buradaymış. Hayırlı olsun. Oraya da bakalım bir gelmişken. Önemli çünkü. Granny gelecek mi buraya? Tamamdır. İyi iyi yani. Kapının anahtarını verdi. Oradan da kaçabiliriz yani bizim için. Sıkıntı yok. Abi bir eleman da olması lazımdı. O eleman da gelirse mutlu olurum. Lütfen rica ediyorum Granny. Eyvallah. Bir de şunu alabilir miyim rica etsem? Artık hakkımdır yani değil mi? Müsaade. Ya rica ederim çekil önümden ya. Saygıdeğer beyefendi lütfen çekilir misiniz önümden?
Şimdi arkadaşlar yukarı gidelim. Yukarıda güzel bir yani bulalım yani artık yani. Kapının anahtarını bulduk. Başka bir şey yok. Tekne anahtarı da orada. Tekne anahtar. Aha. Benim işime gelir bu arada. Bu benim çok fazla yardımcı olacak bir şey. Geç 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 geç. Devam edelim. Hadi lan iyi bir şey ver bana. Vermedi birader ya. Vermedi. Ne yapacağız? Devam edeceğiz arkadaşlar oyuna. Keski falan şey olsa güzel olur da. Ama kapının bak kapının koluyla şeyini iyi bulduk. Onlar işimize yaramaz. Şimdi son bir tane bir şey kaldı. İşime gelmedi bu. Gelsin gelsin. Gel buradayım bak, seni bekliyorum gel. Gel gel peşimden gel gel. Sakın beni peşimden bırakma gel. Sana tur bindireceğim çünkü. Sana tur bindireceğim dedim ya. Koş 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 koş. Arkadaşlar iyi kurtardık ha değil mi? İyi kurtarıyoruz ha. Dur şunu açacağım da yukarıdakini açacağım. Gel. Olur gel. Ne ağzı korkan kim? Bro. Korkan kim? Gel. Ha. Sen de mi korkacaksın bro? Gerçi korkuyorum da çaktırman işte. Maksat caydırma politikası. Belki kovalamaktan vazgeçiyorlar. Şimdi yukarı bakalım arkadaşlar. Yukarıda orayı açalım. Bakın oradan bize bak. Anahtarı bulduk. İyi. Anahtarı bulmamız gayet güzel oldu. Ya. Kapı şimdi kapandı. O kapıyı ben kapatmaya çalıştıydım. Çünkü orada beni yakalayacaktı. Neyse arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Granny kapının önünde diyelim ve öyle yırtmaya çalışalım. Granny kapının önünde ona kapanmadı. Tamam. Güzel güzel. Devam ediyoruz arkadaşlar. Harika. Devam ediyoruz. Bakalım arkadaşlar. Daha bizi neler bekliyor bu oyunda. Kapıyı açtık. Anahtarı bulduk. Kapı açıldı. Anahtar bulundu. Ne kaldı geriye? Dur bakalım. Aa. Aa dur, kapının kolu kaldı. Kapının kolunu bulursak ancak öyle bitiyor.
Aa, kapının kolu burada değil. Ben gene silah kaybettim ya. Gördün ne oldu? Dede gidene kadar. Şimdi. Abi kapının kolunu bulamıyorum ya. Kapının kolu yok, kapının kolu yok, kapının kolu yok. Kapının kolu yok, kapının kolu yok, kapının kolu yok. Kapının kolu yok, kapının kolu yok. Silah yok, silah yok. Yakaladı. Vallahi yakaladı, vallahi yakaladı, vallahi yakaladı. Beklenmedik hamle gidiyor. Ay. Ay, hadi doğrul da gidelim ya. Hadi doğrul da gidelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakın sıkıntı yok. Ben o elektrik tabancasını bulamadım. Bulamadığımdan sürekli dayak yiyorum. Dayak yediğimin farkındayım. Yani dayak yemek insanı bazen çok yoruyor. Ben de yorulanlardanım. Şu karıyı vuramıyorum ya. Elektrikleyemiyorum ya. Zoruma da gitmiyor desem olur. Ben nereye attım unuttum gene onu ya. Onun ikisi de gelir ya. İyi, iyi şansıma senkronize geldiler ha. Baksana iç içe geçmişler. Çok şanslıyım. Yani iki bela bir arada. İki bela bir arada. O silahı bir bulursam var yandınız da. O silahı bulamamak zoruma gidiyor ya. Oho. Acaba şurada olabilir mi ya? Hayır. Burada değil. Bekle, ben sana Granny'yi göstereceğim. Duramam burada fazla. Silahı bulmam lazım ya. Silahı ben nereye attım? Silahı buraya mı attım? Silahı ben nereye attım unuttum bu arada. Ondan yani bu kadar zaman kaybetmem.
Do you want to play hide and seek?
Hop atlayalım şuraya. Silahı ben nereye attım unuttuğumdan dolayı gene kaybediyorum ya. Silahı ben nereye attım ya? Onu hatırlamaya çalışıyorum. Silahı bir attım. Aa, orada değildi ya. Orada mıydı acaba? Acaba canavar yanına mı attım? Orada olabilir mi? Bu arada canavar dirildi. Ben oradan anahtar almadım ya. Devam edelim arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Bulacağız. Burada hiçbir şey yok. Ya bir dur be, bir dur be. Durma be, durma be, vur be, vur be. Dur desem durmayacak. Bari vursun bari. Dediğimi yapacak. En azından dediğimi yaptı. <laughs> Arkadaş son gecedeyiz. Ben o silahı nereye koydum ya? O silah olmadan ben kaybedeceğim bu arada. O silahı ben nereye koydum hatırlayamıyorum işte. Silahı bir bulayım var ya bırakmayacağım ya. Çünkü kayıp... At. Açtığım yerden geliyor Granny. Granny açtığım... Duramıyorum işte ya, duramıyorum. Silahı nereye koydum hatırlamıyorum işte. Silah yukarıda değil. Silah nerede? Kalkar mısın rica etsem? Silah burada değil. Silah burada da değil. Bu silah nerede ya? İnsan silah koyduğu yeri unutur mu ya? Orada. Buradaymış. Delirirsin, delirirsin. Şunu ben bir alayım. Bu kapıyı açacağım ya. Bu silahı bırakmayacağım burada. Başıma bir sürü bela geldi bu silah yüzünden ya. Gelsinler de vuramıyorlar tek tek. İlk şunu bir vurayım. Alayım bunu. Şimdi Granny gelecek. Granny de vurayım. Tamamdır. Bunda bir rahatlasın ya. Ben silah yerini unuttum ya. Çok fena. Şu an son gündeyim. Abi iyi oynamam lazım. İyi oynamazsam oyun hiç olacak. Granny lütfen yapma böyle şeyler. Bu ilk kaybedişi değil yani. Şimdi tamam. Crank da yukarıda. O silahı yanına taşıyayım. Unutuyorum çünkü nerede olduğunu. O silahı birlik bir yere koyacağım. Uf, zordu ya. Gerçekten bayağı zorlandım. Silahsız gerçekten bu oyun geçilmiyor.
O makineden çıkıyorlar ya. Aslında var ya bir ara sadece yani Granny ile falan Grandpa'yı vurmadan var ya bir challenge yapsam mı? Öyle bir challenge yapayım ya. Dur bakayım olacak mı? Benzin falan orada. Crank burada mıydı? Will Crank. Will Crank galiba yukarıdaydı ya. O Will Crank'ı da alayım yukarıdan. Hatta yukarıdan ne kaldı? Bir kapının kolu kaldı. Bir de kapının kolunu alayım. Oradan iyi olur. Aç şunu, aç şunu. Tam kapının kolunu da buldum. Crank her şey tamam. Will Crank nerede ya? Will Crank'ı nereye koyduğumu unuttum bu arada. El bombası var mıydı bizde? Dur, bizde el bombası var mıydı ya, deneyeceğim. Bu arada bunu almamışım. Şunu alayım. Ses yapayım, oraya gitsinler. Gitsin, bombayı atacağım kafalarına. Git oraya bakalım. Hadi Granny. Hadi Granny. Abi Granny niye gelmiyor ya? Hadi Granny. Kaçalım şuraya. Tamam, Granny'yi patlattık arkadaşlar. Abi iki tane el bombası attım anca öyle geldi yahu. Grandpa gelir mi? Gelmez şu an. Şu an. Şimdi Will şey neredeydi? O Well şeyini buluyoruz. Well miydi neydi adı? Onu bir bulabilsem gene unuttum gene nereye koyduğumu ya onu. O neredeydi ya? Ha, bütün itemleri nereye koyduğumu unuttum bu arada. Bakalım. Hayır. Şimdi. Abi nerede bu ya? Acaba ben aşağı mı şey ettim attım ya? Bir bakayım da attıysam. Atmamışım.
Ha, dede uyuyor. Adam buraya atmışım onu. Arkadaşlar yukarıda da şeyi bulduk diye hatırlıyorum. Ama silahla gideceğim bu arada ya. Silahla gideceğim. Silah önemli. Yapacak bir şey yok. Silah önemli. Çünkü Granny çok fazla insan darlıyor. Ulan var ya. Ölürsem çok üzülürüm ya. Ölürsem çok üzülürüm. Bakalım. Ama dikkatli olmam lazım ya. Şey yukarıdan mı buluyoruz onu? Nerede buluyoruz? Bir yerde buluyoruz onu. Son kapının kolu kaldı. Kapının koluyla bitiyor oyun işte. Çıkalım o kapının kolunu takıp bitirelim oyunu. Yine bitirdik oyunu arkadaşlar. Güzeldi. Kapının kolunu burada bulduk değil mi? Kapının kolu aşağıdaydı. Aşağı attık ya. Aşağı attık. Boş yere çıktık buraya. Bir sağıma soluma bakarım dedim. Hiç bakmıyorum. Hadi gidelim. Abi korkum artık Granny'nin gelmesinden yani artık yani. Artık oyun bitsin diye uğraşıyorum. İnatla geliyorlar ya. Abi şu an Granny gelirse ya öldüm. Gelmesin Granny. Tamamdır. Bitirdim be. Son gecede bitirdim artık yani. Helal olsun bana. <laughs> Evet arkadaşlar güzeldi, iyiydi, hoştu. Güzel bir oyun oldu. Beğendim. Yani yine son gece bitirdik arkadaşlar. Güzel bir oyundu bence. Tatlıydı. Evet. Son. Wow! Evet arkadaşlar Granny Chapter 2'nun arkadaşlar sonuna geldik. Böyle videolara gelmişsiniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için hepinize iyi günler. Bye bye. Güzeldi. Haydi görüşmek üzere. Bye bye. Kendinize iyi bakın.